Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Bugün sizinle beraber çok uzun zamandan beri istediğim bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz artık önceden size demiştim ki bir konuşma yapacağım. Ama maalesef <laughs> konuşma yapamadım o gün. Yani yakın zamanlar. Çünkü birazcık kötüydüm. Kötüydüm dediğimde onu maalesef söyleyemem. Birazcık sadece üzgündüm diyebileceğim. Ve o gün maalesef çok üzgün olduğum için 2 gün boyunca videoyu çekemedim, yetiştiremedim. Ama bu benim üzülmem için bir sebep değildir. Onu önceden belirtmek istiyorum. Arkadaşlar ben çok uzun zamandan beri herkese diyorum. Bütün storiesini illa görmüşsünüzdür. 50 abone olmamı yardım etme ister misin? Ve siz gerçekten bana bu YouTube yolculuğuna o kadar çok destek oldunuz ki. Ben bu YouTube kanalı ilk önce ne zaman açmışım hemen bakıyorum. Ben YouTube kanalımı ilk bir saniye yanlış yere gittim. Hemen gösteriyorum. Devam ediyorum. Ben YouTube kanalımı ilk arkadaşlar 24 Kasım 2023 tarihinde açmışım. Ve ben bu zamandan beri bana bu yolculuğunda destek olan her kişiye buradan çok teşekkür ediyorum. Ve artık amacıma ulaştım. Amacım da 50 aboneye gelmekti ve hatta artık 51 abone olduk. Size bu mücadele yanında olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bütün gün boyunca beraberdik. Bir sürü güzel video çektik. Hepiniz bana güzel yorumlarınıza destek oldunuz. Ve YG, YG konusunda bana gerçekten çok iyi önerilerde bulundunuz. Ve özgüvenimi arttırdığınız için bana bu yolculukta gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve buradan size bazı abonelerimi de göstermek ve isimlerini okumak isterim. Buradan bana destek olan kişileri. İlk abonemiz Memko. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu en son abonem. Şu ikinci. Şu üçüncü. Hatta hepsinin arkadaşlar en iyisi ben ismini alayım. Birinci sırada Memko var. YouTube kanalı olan. İkincisi Yevgeni Cihamsin. İkincisi Luna. Pardon yanlış söyledim. Dediğim gibi birincisi Memko. İkincisi Yevgeni Cihamsin. Üçüncüsü Luna. Dördüncüsü Manuel Salgado. Şöyle YouTube kanalları.
Dediğim gibi dördüncüsü Defne Çetinkaya. Defne Çetinkaya'yı göstereyim. Ve gerçekten hepiniz bana bu yolculuğumda çok destek oldunuz. Ve artık 50 aboneye ulaştığımız için çok mutluyum. Artık çoğu videomuzu normal videoyla değil canlı yayınla çekebileceğimiz için gerçekten çok mutluyum. Ve gerçekten hepiniz <laughs> bana bu yolculuğumda çok destek oldunuz. Hepiniz beni ümitlendirdiniz. Sakın video çekmeyi bırakma. Çok iyi gidiyorsun. Yakında 50 abone umarım ulaşırsın diye çok güzel yorumlar ettiniz bana. Çok teşekkür ederim. Ve sizinle her videoda olduğum gibi size gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Eskiden sınırımız, yani hedefim benim 50 aboneydi. Şimdi 50 aboneye ulaştığımız için artık yeni sınırım benim 100 ya da 60 da olabilir, 70 de olabilir, 80'de, 90'da artık fark etmiyor, bir önemi yok. Ama artık 50 aboneye ulaştık. Bu benim için çok önemli ve güzel bir şey. Ve artık hepinizi gerçekten, yani pek sık söylemiyorumdur ya da söylüyorumdur bilmiyorum ama hepinizi gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Bütün abonelerime tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve bugün de her videoda ve shorts'ta olduğum gibi ben de bugün 50 abonede olduğumuz için bir kutlama yapmak isterim. Ve kutlamamızda da küçükken kendime şöyle bir donat yapmıştım. Donatımız böyle okulda kantinimde satılanlar gibi yapmak istedim. Çok belli oldu ama pek de öyle benzer olmadı. Şimdi birazdan bazı bu zamanlarda neden bu kadar yoğun olduğumuzu söylemek istiyorum artık. Birincisi arkadaşlar, ben okulun yani bir yarısındayım. Herkes <laughs> diyor bana yeni video nerede, yeni video nerede? Ve ben de ne yazık ki çok fazla size zaman ayıramıyordum. Ama artık yaz tatilinde olduğumuz geçmeye yakın, dediğim gibi herkese yaz tatiline söz veriyorum. Çok ama çok video göndereceğim arkadaşlar bu YouTube kanalına. Bu YouTube kanalını artık olduğu zirveye taşımaya çalışacağım demiştim. Ve gerçekten de olduğu zirveye artık oturdu ve sabitlendi. Bu yüzden ben çok mutluyum. Bana gerçekten bu yolculuğunda herkes çok destek oldu. Ben çok ağladım. Üzüldüm. Hatta YouTube kanalımı kapatmayı bile düşündüm olmuştur illa ki arkadaşlar. Kedim tırmalıyor kapımı, pardon.
Pardon. Dediğim gibi bu yolculuğumda hepiniz bana çok destek oldunuz. Ve hepinizi buradan sevgilerle ve gerçekten bu yolculukta çok güzel videolar yayınladım ve bazıları 600 beğeni geçirdi ve en son size en sonunda dediğim gibi yeni abonelerime özel eskiden hep video çekiyordum. Abonelerime özel biliyorsunuz böyle küçük shortslar yayını ve bu zamanda eskiden olduğu gibi şöyle bir tatlış video yayınlamak istedim size. Şöyle göstereyim.
You and me belong together like cold iced tea and warm weather. You and me.
Arkadaşlar bu videoda benim göstermek istediğim size 50 aboneye vardığımızı göstermek istedim. Hatta artık 50 değil 51 abone olduk. Döndüm. Çok özür diliyorum. Annem kedilerim için balkonun kapısını açmamı istemişti. Neyse, nerede kaldığımızı hiç hatırlamıyorum. Ama gerçekten hepiniz size tekrar ve tekrar ve tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda umarım daha sık ve daha güzel videolar çekebilirim ve atabilirim. Şu an çok benim için yazın bir yaz tatilinde benim için çok stresli bir yaz tatili geçirdiğim için ne yazık ki burada da pek video atamadım. Ama eğer <laughs> bakın arkadaşlar, eğer bu akşam uyanabilirsem size normal kendi günlük rutinimi yapacağım. Belki soğuk duş da alırım. Belki cilt bakımı rutinimi size gösteririm. Belki Güney Korelilerin ya da bazı idollerin diyet videosunu da çekebilirim. Değişir değişten. Neyse. Herkese dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar siz biliyor musunuz bilmiyorum. Ama K-pop Demon Hunters'ın ikincisi çıkıyor. Şimdi size de onu göstereceğim. Bu arada Almanya'da olanlar için de Münih'te bir otobüs turu yapmayı planlıyorlar. Bir ayın 23'ünde, bu ayın 23'ünde olacak arkadaşlar Münih'te. K-pop Demon Hunters seslendiren kişilerle bir turne olacak. Konserleri olacak. Yani seslendiren kişiler bunu şarkılarını seslendiren kişiler Twins grubuydu arkadaşlar. Twins'in de Münih'te konseri olacak. Hangi stadyumda daha nerede olacağı belli değil.
Şimdi size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben filmi izledim, o kadar beğendim ki 10 kere izlemişimdir illaki. Ve benim en çok sevdiğim karakter Zoe ve şu miyav olan bir kedicik. Çok tatlı bir karakter ikisi. Zoe'nin tatlı, yani sevimli olma nedeni bana göre. Kız çok şirin. Eskiden çok şey yaşadı. Yani hala bir saniye kısaldım, neyse ne. <laughs> Kızın çok şey yaşadığı eskisinden ve geçmişinden çok net anlaşılıyor. Ama bana göre çok neşeli bir karakter ve çok özgüvenli. Onu ben çok seviyorum. Ve <laughs> hamamda ağladıkları bölümü bile hala bırakmaktan asla şey yapmıyorum. Ve arkadaşlar kediyi sevmemin nedeni de yani çok tatlı. Mesela örnek vereyim, bakın. Bakın bu bir saksı olur. Bak. Bakın şimdi göstereceğim. Yere düştü. Kaldırıyorum, gene düştü. Kaldırıyorum, gene düştü. Çok tatlı bir şey bu. Hayatta bu o kadar tatlı bir şey ki. Bu gerçekten çok şeker ve sevimli bir şey arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi. Şimdi konu diyorum. Dediğim gibi Münih'te K-pop Demon Hunters'ı seslendiren kişiler, bu arada müzikte seslendiren kişiler değil, normal seslendiren kişiler arkadaşlar. Münih'te bir otobüs turnesine geliyorlar. Otobüs turnesi dediğimde otobüs karaoke. Yani otobüste bir sürü çocuk yolcu, yetişkin yolcu alıyorlar. Ve otobüste karaoke yapıyorlar. Karaoke ne ya da bilmeyenler için söylüyorum. Karaoke bir yani seslendirmek, şarkıyı seslendiriyorsun. Mesela örnek veriyorum, ben bu zamanlar Rose'un solosuna On The Ground şarkısını çok seslendiriyorum. Stay, Blackpink'i de öyle. Ben karaoke yapmayı çok severim. Belki bir gün Kızlar Gecesi videosu çekip onun size nasıl yaptığımı gösterebilirim karaoke'yi. Ama utanıyorum yani, o yüzden gösteremeyebilirim. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi işte otobüs turu Münih'te olacak. Ben geleceğimden tam emin değilim. Ama kanıt istiyorsanız kanıtını da gösterebilirim. Ben kaydetmiştim. Instagram'da gördüm ben bunu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Instagram'a şöyle bir şey koyuyorum. Instagram'ımın ismini sizlerle şimdi paylaşacağım. Bir saniye. Hemen kanalıma koyayım. Arkadaşlar benim profilim bu şekilde.
Pardon, benim profilim bu şekilde arkadaşlar. Yanlış gösterdim, ters gösterdim. Benim profilim arkadaşlar bu şekilde. Profilimin ismini de söyleyeyim herkese. Ecem Yılmaz. Ecem Yılmaz profilim böyle Rose karakteri. Kanalım kilitli olduğu için çoğunuz benden izin istemek gerekiyor. Ama eğer normal yazacaksanız ismi şöyle bakın. Ecem Yılmaz eksi Ecem eksi Yılmaz 2013 yazın yeterli. O zaman benim sitem çıkıyor. İşte arkadaşlar. Ve <laughs> küçüklük fotoğraflarımı da size göstermeyi buradan çok isterim. Burada Türkiye'de ya da yok, göstermeyeceğim. Boş verdim. Boş verin arkadaşlar. Boş verin, göstermek istemiyorum gerçekten. Neyse, dediğim gibi durun, ben size gösterecektim şeyleri. Turneye bir saniye hemen <laughs> gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar siz biliyor musunuz bilmiyorum ama K-pop Demon Hunters 2 çıkıyor. Evet, çıkışı yaptılar. Hatta bana geçenlerde şöyle bir video bile yüklendi. Şuna bakın. K-pop Demon Hunters Coming Back yazıyor. Yani geri dönecekler demek bu benim İngilizcem hiç fena değil bu arada. Ve arkadaşlar film izlendiğinden beri Spotify'dan birinci sıraya Golden şarkıları zirveye oturmuş bulunmaktadır. Ve zirveye oturdukları için de şöyle tatlış bir albüm bile çıkarttılar.
I want all three of them.
Albümleri de böyle gördüğünüz gibi aynı.
Oh my god, such a pretty color. <gasps> Oh, he's so adorable.
Ben bu karakteri arkadaşlar çok seviyorum.
<gasps> Oh my god, the art is so cute.
Stickerları.
Oh my gosh, there's
Sticker değilmiş arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar pardon. Bunlar sticker değil. Bunlar bu karakterleri nasıl seslendirdiklerini anlatan bir yazı yazmışlar. Her yani karakteri seslendiren kişi. Mesela bakın. Şu çok komik. Dediğim gibi şunu tamamen Twins üyeleri seslendirdim. Yani Take Down'u tamamen Twins üyeleri seslendirmiş bulunmakta arkadaşlar. Eğer Türkçelerini kim seslendirdiler diyorsanız bunu YouTube'dan ya da Instagram'dan değil de Google'dan, Chrome'dan ya da YouTube'dan araştırabilirsiniz. Ekran sallanıyor.
Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer bugün dediğim gibi bugün akşam bir video çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de <laughs> okulun açılmasına tam olarak bir saniye, biz bugün ayın kaçındayız? Bugün 2 Eylül, 3 Eylül, 4 Eylül, 5 Eylül, 6 Eylül, 7 Eylül, 8 Eylül. Tam 6 gün kaldı arkadaşlar. Bizim okulların açılması ise 18 Eylül'de açılıyor bizim okullarımız Almanya'da. Ben ortaokula gidiyorum. Artık yani Almanca sınıfından tamamen çıkıp normal bir sınıfa geçiş yapacağım. Ve acayip stresliyim. <laughs> Çünkü ilk kez böyle bir şey yaşayacağım. Yani ilk kez kendi sınıfımdan Alman arkadaşları edineceğim. Tabi edinemezsem de perişan halde duracağım. Dediğim gibi ama bu şeyde de yani bu yolculukta da hala size çekebildiğim kadar video çekmeye devam edeceğim. Bakın masama yazıyorum. Masama yazıyorum. Kameram gitti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kameram gitti. Biz tamamen fırladı. Oldu. Oldu. Bir saniye biraz yükseleyim. Dediğim gibi bu yolculukta hala size video çekmeye devam edeceğim. Ne yazık ki canlı yayın bu videoyu çekemedim. Çünkü <laughs> bu artık bir 50 abone olduğumuz için de son bu veda, normal videolara veda şeyim olsun istedim. İstedim arkadaşlar. Yavaş bir sürede 50 abone ulaşmış olsak bile bu benim için hiç sorun değil. Ben hala sizleri seviyorum. Pardon. Ve bu sürecimde asla değişmeyecek gerçekten. Asla ama asla sizden vazgeçmeyeceğim. Ve asla YouTube'dan video çekmekten de vazgeçmem. Bunları 13 ya da 14 yaşıma kadar sürdürmeyi düşünüyorum. Hatta istiyorum direkten diyeyim. Ama dediğim gibi sizler bana bu yolculuğumda çok destek oldunuz. Şimdi küçük bir kendime şöyle bir pasta yapmıştım. Şöyle bir pasta yaptım kendime. Daha doğrusu donat. Şimdi donat yapacağız. Arkadaşlar sizin de böyle küçük bir YouTube kanalınız varsa benim gibi sakın çakmak yapmayı annenizden illa yardım. Ben 12 yaşımda olduğum için kendim çakmak yapmayı biliyorum. Ve bunu en kolay yöntemle de yapabilirim. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi pastayı üfleyeceğim yakıp kendim. Ve en Korece öğreniyorum bu yolculukta arkadaşlar birazcık da. Ve birazcık daha Korece doğum günü şarkısı söylemeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Yakıyorum. Ah!
생일 축하합니다. 사랑해. Ich liebe dich, Leute. Und kıvılcım çakıyor arkadaşlar, neden bilmiyorum. Neyse, artık öp üfleyelim. Sizi çok seviyorum. Gerçekten bana bu yolculuğun destek olduğunuz için herkese teşekkür ediyorum. Mumu çıkaracağım. İçerisi koktu. Pastamız böyle. Bunu ben sizden gizli sonra yiyeceğim. Herkese tekrar ama çok ama çok sevdiğimi ve YouTube kanalıma gerçekten sizsiz buralara kadar gelemeyeceğimi tekrar söylemek isterim. Ich liebe dich, Leute, und ich weiß das. Ich bin erst einmal sehr, sehr kleine, sehr ein bisschen hat ich habe abonnieren, aber jetzt wir sind 50 Abonnieren oder ich weiß nicht was. Ve gerçekten buralara kadar geldiğimiz için herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün abonelerim, bütün arkadaşlarıma buradan el sallıyor. Kocaman sevgilerimi iletiyorum. Eğer dediğim gibi bugün eğer akşam uyanabilirsem bir YouTube videosu çekeceğim. Ne bileyim, kendi sabahlama rutinimi çekerim ya da sabahlama videosu çekeriz. Ama muhtemelen önceki kadar sıkıcı olacak. Çünkü annemler uyurken ben genellikle video çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü daha rahat oluyor. Ama çekebilirsem diyorum, bakın, çekebilirsem. Neyse ne. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yarından ya da birkaç hafta sonra umarım 50 abone geçmiş, hatta 51 diyeyim artık. Umarım 51 abone geçmiş oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.